Evet. Thirteen'e ilk kırıyoruz. Birincisinden Bone Cleaver alıyor. İkincisinden Iron Impact alıyor. Ha siktir, Hellbreaker zannettim yemin ediyorum. Üçüncüsünden Mag Warrior Chitin kafalı kalıyor. Dördüncüsü Pilium ana. Atlan bir unique. Thirteen'im G G oluyor. Ne? Tunç Daima bir. Glazer Eronion. iki. Totemic Kulüp. üç. Durandal. dört. Dips. Lan atlan bir Hellbreaker. At lan. Ömür'e ilk kutusunu kırdık. Warrior kolluk Shell. İkincisinden Smite Hammer. Güzel. Kırken falan ediyordu. Rogue Chitin Shell Pets. Pilium. Son kutusu. Priest Bone Crusher. Bikom'a kırıyoruz. Bikom'un ilk kutusunda Hanguk attı. Bikom'a bir Hellbreaker var mı buradan? Priest Shell Bot. Hellbreaker yok. Priest Shell Bikom'un son kutusu. İbrahim'in ilk kutusundan Rogue Shell göğüslük. İkinci kutusundan Warrior Shell donluk. Çitin donluk. Üçüncü kutusu Priest Chitin. Totemik. Bir Hellbreaker bir Dark Bane atmıyor. Tekin Özcan. Tekin Özcan'ın ilk kutusundan adam Devi Şark'a bak, Heros aldı. Çitin Bow aldı. Elixir. Iron Bow. Engine Bow bile atmıyor ya. Hanguk. Rogue Chitin. Chitin Bow'u kaçı satıyorsun diyor. Bil Kanka bunları ben şimdi satamam ki. Sıra Amip'te. Amip'in ilk kutusundan Mag Chitin. İkinci kutusu Shell. üç Chitin. Shell. Dark Bane. Oo. Amip Dark D V'yi aldı. D V Smite Hammer'dan pahalıdır herhalde. Atatürk'ün ilk kutusunu kırdık. Salamander. İkinci de Ennium Bow. Üçüncü de Chitin. Dört de Shell. Beş de Tomahawk. Kendimize kıralım. İlk kutumuzda Rogue Shell. İkinci kutumuzda Ananın. Üçüncü kutumuzda Tomahawk. Dörtte Durandal. Beşte Dol. İsmail abim de. İsmail abimin ilk kutusunda Ron Staff attı. Sever. Hellbreaker'ı daha çok sever ama atarsa. Hellbreaker'ı atarsa daha çok sever İsmail abim. Bir Hellbreaker atarsan.
Evet. Bivil Çakal Impact. Priest Shell kafalık. Shell Mage kolluk. Toto. Yani bundan sonra muhtemelen mavi kutuyu da son kez kırıyoruz. Bill Sword Levent abimde. Levent abim Totemik aldı. Rogue Shell aldı. Ennium Bow aldı. Ennium Bow aldı. Sword of Dit aldı. Ennium Bow Dark Bane'in iki geçer mi ikisi? Yok, yirmi bir M geçmiyor. Rambey'in ilk kutusundan Blade Axe attı. İkincisinden Priest Bone Crusher. Üçüncüden Dark Bane attı. Lightning Eronion attı. Priest Shell attı. Lightning Eronion yirmi Black Gem yaparım kanka. beş tane yerimiz var değil mi? Evet. Sıra Mortal'da ilki Totemic. Elixir. Boe bile atmıyor ya. Ya Boe bile atmıyor kanka ya. Ya. Isabel ya. Seninle mezara ben ya. Gecemi gündüze ben ya. Glacier Eronion. Yok mu artık bir Hellbreaker? Yani kanka kaç tane kutu kırdık, Hellbreaker atmayacak değil mi cidden? yüz tane kutudan. Çok iyi. Sıra Komtanyo'da da. Hellbreaker aldı Komtanyo'da. Komtanyo'da Hellbreaker aldı. Sonunda bir tane Hellbreaker attı Allah'ın belası. Son kutusu. Scorp. Knel'in ilk kutusu Bardiş. İkinci kutusu Mageçit'in. Üçüncü kutusu M'de. Oğlum şu adamı alalım. Adam bir ton donate attı. At lan. Ananı satayım. Sıra. Beydemir'in ilk kutusu Totemic Spear. İkincisi Durandal. Üçüncüsü Rogue Donluk Shell. dört Impact. beş Bardiş. Sıra Nightmare'de. Nightmare'nin ilk kutusunu kırdık. Warrior Chitin kafalık. İkincisi Glaive. Üçüncüsü Raptor. dört ananı. Kinel diye yazılır. Nil for Mercy diye okunur.
Kinel diye yazilir, Nil for Mercy diye okunur ek.
Nil Nil for Mercy. Ben de bunu ne güzel okurum değil mi? Tam da adamına ben de bunu ne güzel okurum değil mi? Sıra Lima'da. Lima için kırıyoruz bakalım. Çitin. Durandal. Priest Bone Crusher. Priest Shell. Priest Shell.
Bir Priest izleyeceğiz aynen Kürşüm. Bir Priest izleyeceğiz. iki, üç, dört, beş tamam. Yani son olarak Bevan of Knights'ta sıra. Bevan'a bakalım. İlk kutusundan Mage kolluk çitin. İkincisinden Warrior Shell. Üçüncüsünden Rons Rogue göğüslük çitin. Kazanan Komutan Yoda. Ne kazandı peki bu adam? Ne kazandı bu adam? Bir Hellbreaker daha versin mi? Vermedi kanka. Yani kısa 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 M-Game. Kısa kısa. dokuz M'de totalde nakit vereceğiz kabataslak adama ya. Şimdi şurada bir Hellbreaker'ımız var. Yani bir tane Hellbreaker'ı bir tane Dark Bane, iki tane Dark Bane atıyor kanka. Bir Hellbreaker iki tane Dark Bane atıyor ya. yüz tane kutudan. Şaka gibi ya. Şu Engine Bow'u da al, Chitin Bow'u da al.